Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Bugünkü videomun konusu yakın gelecekte seni kim arayacak? İsminde hangi harfler var? Beklediğin telefon yakında gelecek mi? Şimdi iki tane başlık koymamın sebebi belki yakın gelecekte arayacak olan bu kişi sizi çok mutlu edecek, belki de çok heyecanlandıracak olan bu kişi beklediğiniz bir insan da olabilir. Yani illa aşk ilişkisi olarak düşünmeyin. Bu tabii ki ex partner, özlediğiniz eski sevgiliniz de olabilir ya da platonik olarak hoşlandığınız bir insandan da böyle bir telefon alacak olabilirsiniz. Fakat küstüğünüz bir arkadaşınız da olabilir. Kırıldığınız, küstüğünüz, haber beklediğiniz bir insan, bir arkadaş, bir akraba da olabilir tabii ki. Örneğin şöyle de olabilir. Bir iş başvurusunda bulunmuşsunuzdur. Oradan bir haber bekliyorsunuzdur, telefon bekliyorsunuzdur. O da olabilir. Ben tabii ki önceden öngöremem nasıl enerjiler çıkacağını, fakat çıkan enerjileri en doğru şekilde aktarmaya çalışacağım sizler için. İsmindeki harflere bakacağız. Burçların ihtimallerine bakacağız. Hangi burçtan olabilir bu kişi? Zaten bunlar çıktıktan sonra iç sesiniz size beklediğiniz bir insan mı bu kişi? Bunu söyleyecek zaten. Sizden istediğim ön yargısız olmanız. Videomun sonunda da kendi tasarlamış olduğum kartlarımı kullanarak sizler için, sizlerin adına niyet ederek bir dilek tutmanızı isteyeceğim ya da bir soru sormanızı isteyeceğim. En sonunda da bu kartlarımı kullanacağım. O yüzden videonun sonunu beklemenizi öneririm arkadaşlar. Şimdi şu anda ekranda görüyor olduğunuz iki simgeden, iki telefon simgesinden birini seçmenizi isteyeceğim. Biraz da böyle bu simgeleri koyuyorum ki hani videolarım eğlenceli hale gelsin diye. Şimdi birinci simgemiz turkuaz renkli bir telefon, ikincisi ise kırmızı tonlarında bir telefon. Bir süre bekledikten sonra turkuaz renkli telefonu seçen arkadaşlarım için başlayacağım. Ama sizden ricam sessiz bir ortamda seçim yapın arkadaşlar. Ben bir süre bekliyorum. Sonrasında hemen başlıyorum. Evet, turkuaz telefonu seçen arkadaşlarım için en doğru enerjileri göndermeye niyet ederek hemen açılıma başlıyorum. Yakın gelecekte seni kim arayacak?
İki tane birden geldi. Evet sevgili arkadaşlarım, bakalım sizler için nasıl enerjiler çıkmış. Şimdi öncelikle şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. Bir dava ile ilgili bir haber bekliyorsanız, örneğin mesela bir davanız vardır mahkemede sonuçlanmamış olan henüz ve sizi 4 vadedir sıkıntıya sürükleyen bir durum olabilir. Bununla ilgili bir telefon alıp bir ferahlama yaşayacak olabilirsiniz. Onu önceden söyleyeyim sizler için ve sıfırdan hayatınıza bir başlangıç yapacak olabilirsiniz. Olumlu sonuçlanacak, olumlu bir haber gibi görünüyor. Şimdi ikinci ihtimale gelecek olursam burada 3 vade önce biten bir ilişkiniz var gibi görünüyor. Bazı arkadaşlarım uyumlanacaktır diye düşünüyorum. Bu kişiden de hiç ummadığınız bir anda telefon alacak olabilirsiniz. Hatta bu ilişkinin bitme sebebi kıskançlık ve kavgalardan olmuş gibi görünüyor. Böyle bir insandan, ex partnerinizden de bir telefon alacak olabilirsiniz ve size bir adımla gelecek olabilir. Bu Kupa Şövalyesi balık, yengeç, akrep burcundan bir erkeği simgeler ama tabii ki yükselen burcu, hatta ay burcu bile olabilir arkadaşlar. Bu kişi sevgili erkek arkadaşlarım siz de olabilirsiniz. Yani sizin beklediğiniz bir insan da olabilir. Aşk anlamında böyle biten bir ilişki gibi görünüyor. Çok sıkıntı çektiğiniz ve karşı tarafında sıkıntı çektiği bir durum olabilir. 3-4 vade önce biten bir ilişki olabilir. Yeniden bir başlangıç yapalım mı diye sizi arayacak olabilir arkadaşlar. İkinci ihtimali de söylediğim 4 vade önce ya da 4 vadedir sıkıntı çektiğiniz bir dava sonuçlanacak olabilir. Bunun haberini telefonla alacak olabilirsiniz ve bu sizi mutlu edecek olabilir. Hayatınıza sıfırdan temiz bir sayfa açacak olabilirsiniz.
Burada kurt metaforu diyor ki kanaat etmeyen, hırs sahibi, kıskanç olan ve hasetten gözü dönen, kendi kendini yiyip bitiren. Bu kişinin karakter özelliği, örnek veriyorum ex partnerse bu olabilir. Yani kendi kendini yiyip bitiren, sizi aramak isteyen bir türlü arayamayan ama artık arayacak olan bir insan olabilir. Kıskanç bir enerji verdi zaten. Burada değnek yedisi de bunu gösterdi. Kurt metaforu da bunu gösterdi. Eğer bu ilişki ex partneriniz kıskançlıklardan dolayı bu ilişkiyi bitirdiyse ya da sizin bitirdiğiniz bir ilişki ise bu kişiden bir haber alacak olabilirsiniz. Dediğim gibi su grubundan bir erkek gibi görünüyor ihtimal olarak. Bu kişiyle yeniden temiz bir sayfa açacak olabilirsiniz. Çünkü aramanın sonucu olumluya gidecek gibi görünüyor arkadaşlar. Ama zamanında 3-4 vadedir sizi kıran, kızdıran, üzen bir durum veya bir kişi olabilir. Onun dışında burada meslek kartı çıkmış arkadaşlar. Bazı arkadaşlarım ise şuna uyumlanmış olabilir. Gerçekten bir iş başvurusunda bulunduysanız, bir haber bekliyorsanız işle ilgili bu durumla ilgili de bir arama alacak olabilirsiniz arkadaşlar ve bu sizi mutlu edecek. Sıfırdan bir başlangıç yaşayacaksınız. Belki bir işe gireceksiniz. Böyle bir durumda olacak olabilir. Şimdi burada böyle enerjiler çıktı. Bu kişi eğer sizin patronunuz olacak olan bir kişi ise başrahip kartı diyor ki gerçekten hani sizi mutlu edecek, haksızlıklara gelemeyen, inanç sahibi bir insan olacak ve bu yüzden de hani gerçekten sizi mutlu edecek, gerçekten hani işe girdiğinize çok şükür değdi, beklediğime değdi diyeceğiniz bir durum yaşayacak olabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten merhametli, iyi niyetli, inanç sahibi, asla haksızlığa gelemeyen bir patronunuz olacak olabilir. Böyle bir kişiden bir telefon alacak olabilirsiniz. Şimdi ismindeki harflere bakalım o zaman çok uzatmadan. Sonrasında arkadaşlar sizden bir dilek tutmanızı isteyeceğim. Kartlarımı da kullanmak istiyorum. Bakalım öncelikle isminde hangi harfler olacak? Sizi yakın gelecekte arayacak olan bu kişi kim? En doğru enerjilere niyet ediyorum. A harfi, M harfi, V, Ö, B, L, 9 tane seçeceğim. Y, F, R. İsminde veya soy isminde A, Ö, Y, M, B, F, V, L, R harflerinden biri veya birkaçı olabilir. Ne şekilde niyet ettiyseniz bu kişiden bir telefon alacaksınız gibi görünüyor. Ben şunu da söyleyeyim, kartlara sorayım. Kaç vade içinde arar bu kişi sizi diyeyim. Onu unutmuşum. Ne zaman arar?
Şöyle arkadaşlar, bu videoyu ne zaman izlerseniz 6-20 gün içinde, ayın 6'sı ayın 20'si olabilir dedi kartlarım. Peki şu kartlarıma da bir şey sorayım. Şimdi arkadaşlar, bir dilek tutmanızı isteyeceğim ya da bir soru sormanızı isteyeceğim. Kendi tasarladığım kartlarımdan da bir kart seçeceğim sizin için. Belki bu durumla ilgili bir soru sormak istersiniz. Kimden bir arama gelecek ya da beklediğim telefon gelecek mi diye. Bambaşka bir şey de sorabilirsiniz. Dilek tutup niyet edebilirsiniz. Bakalım sizler için bir tane kart seçmek istiyorum. Hayalin gerçek oluyor dedi arkadaşlar. Belki bu arayacak olan kişi sizin çok beklediğiniz bir insandır ve bu yüzden de çok mutlu edecek bir durum olacak olabilir. Hayalin gerçek olacak diye bu yüzden söylemiş olabilir. Ya da şu anda bir dilek tuttuysanız dileğiniz gerçek olacak anlamına da gelmiş olabilir arkadaşlar. Böyle enerjiler çıktı. Yine bugün kısa bir video çekmek istedim sizler için. Hiç çekmemekten iyidir diye düşündüm. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdi ikinci telefon simgesini seçen arkadaşlarım için başlıyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, kırmızı telefon simgesini seçen arkadaşlarım için açılıma hemen başlıyorum. En doğru enerjilere niyet ediyorum. İyice karıştırmam gerektiğini hissediyorum. Aa, kartlar bugün çok heyecanlı. Yakın gelecekte sizi arayacak olan bu kişi kim?
Evet sevgili arkadaşlarım, bakalım sizler için nasıl enerjiler çıkmış. Şimdi burada tabii ki her durumdan bahsetmek istiyorum. Çıkan tüm durumları, tüm ihtimalleri söylemek istiyorum. Şimdi öncelikle sizi yakın gelecekte arayacak olan bu kişinin çok egoist bir insan olduğunu söylemek zorundayım arkadaşlar. Yani zamanında sizi sırtınızdan, kalbinizden bıçaklayan, sizi yaralayan bir insan olabilir. Bu kişi ex-partner olabilir. Ve kesinlikle ex-partner ise de sizin terk ettiğiniz değil, sizi terk eden bir insan olma ihtimali çok ama çok ama çok yüksek. Şimdi bir tane kart seçecektim. İkisini birden, yani iki tane seçeyim dedim, birbirini destekleyecek mi diye. Burada fare metaforuyla karga metaforu çıktı. İkisinin de anlamı okuyorum sizler için. Gözü doymayan, karanlıktan aydınlığa çıkamayan, hakikatten mahrum olan. Karga metaforu ise biraz karanlık çıkmış, okuyamadım. Karga metaforu ise kendi kötü huylarının farkında olmayan, nefsinin peşinden koşan, hakikatten uzak olan. Yani ikisi de birbirini aslında destekledi. Bu kişi hem egoist bir insan, bakın burada imparator kartı da çıktı. Benim dediğim olsun diyen ve kendi bencillikleri yüzünden karşısındaki kişiyi kırıp üzebilen, bunun da farkında olmayan bir insan olabilir. Bu kişi büyük ihtimalle sizi terk edip giden ex-partner gibi görünüyor. Bu kişi arayacak sizi arkadaşlar. Sizi zamanında çünkü bu kişi hayal kırıklığına uğratmış gibi görünüyor. Aşıklar kartının yanında çıktı çünkü kupa yedilisi. Zamanında sizi dediğim gibi kalbinizden bıçaklayan, bir anda terk edip giden, bir anda bitiren bir insan olabilir kendi bencillikleri yüzünden. Burada onun için çok kalp acısı çekmişsiniz gibi görünüyor ama bu kişi de pişman olup sizi arayacak gibi görünüyor. Yeniden başlayalım mı diyecek. Çılgın kartı, yani deli, yani Joker kartı da bunu gösterdi.
Ne zaman arayacak diye yine kartlara soracağım. Ama bu ilişki ne zaman bitti dediğim zaman 5 ve 10 sayısını verdi. 5 mesela 5 haftadır ayrı olduğunuz bir insan olabilir. Ya da 5 vadedir iletişiminizin olmadığı bir insan olabilir. 5 ve 10 sayısını verdi. Ayın 5'i, ayın 10'unda 5 hafta 10 hafta önce biten, 5 gün 10 gün önce biten bir ilişki olabilir. Ve bu kişinin tılsım dörtlüsü dedi ki özelliğine bakacak olursam bir özelliği de böyle çok cimri, duygularını göstermek konusunda hani cimrilik yapan bir insan olabilir. Böyle gıdım gıdım veren, hani sevdiğini seni seviyorum, aşığım sana demeyen de işte başka şeylerle göstermeye çalışan, bazen de bunu hiç göstermeyen bir insan olabilir. Hani duygusu olsa da bazen bazı insanlar içinde yaşar ya duygularını, hani bunu bir şımarıklık olarak görür ya da karşı tarafın tabiri caizse işte şımaracağını düşünür. İlgimi belli etmemeliyim, işte yoksa yarın bir gün hani üste çıkar gibi düşünen bir kafa yapısı olabilir. Böyle bir insan olabilir. Çok olumsuz bir elektrik aldım. Fakat bu kişiyle ilgili şunu söyleyebilirim ki gerçekten sizi üzen ve sizin aşık olduğunuz bir insan olabilir dedi Aşıklar kartı ve yeniden başlamak isteyecek olabilir. Tabii ki kabul edip etmemek size kalmış. Burada main female, ana karakter bir kadından bahseder. Sizin beklediğiniz bir kişi olabilir dediğim gibi. Erkek arkadaşlarım, bu kişi tamamen sizin şu anda düşündüğünüz ex partneriniz olabilir. Burada community ortaklık kartıdır, topluluk kartıdır. Bu kişi ortak, yani ikinci ihtimale gelecek olursam arkadaşlar, size arayacak olan bu kişi, bazı arkadaşlarım için de şunu söyleyeceğim. En az bir ortak arkadaşınızın olduğu veya ortak durumunuzun olduğu bir insanda olacak olabilir dedi. Bu bir işle alakalı bir durumda olabilir arkadaşlar. Yalnız işle alakalı bile olsa sizi arayacak olan kişi evet sizi mutlu edecek fakat biraz bencil bir karakter, biraz böyle burnu Kaf Dağı'nda olan tabiri caizse bir karakter olacak gibi görünüyor. Ama bütün bunlara rağmen sizin rahatlama durumunuz da çıkmış. Eğer kabul ederseniz bu kişiyle yeniden bir başlangıç bile yaşayacak olabilirsiniz. Belki hatasını anlayıp düzeltmeye çalışacak bile olabilir. Şimdi ismindeki harflere bakacağım. Sonrasında bir dilek tutmanızı, bir soru sormanızı isteyip kendi kartlarımdan bir kart seçeceğim. O yüzden beklemenizi tavsiye ederim. Şimdi bakalım bu kişinin isminde hangi harfler var? Bugün biraz kafam karışık benim. Ne zaman arayacak diye sormadık. <laughs> Ne zaman arayacak? Bu kişi sizi ne zaman arayacak? Onu da soralım.
Ne zaman arayacak? 3 vade verdi. Direkt 3 vade verdi. 3 gün, 3 hafta olabilir ama daha uzak bir gelecek olmaz diye düşünüyorum. Çünkü yakın geleceğe niyet ettik. 3 gün, 3 hafta. Ayın 3'ünde artık bu videoyu ne zaman izlerseniz arayacak olabilir. İsmindeki harflere bakalım arkadaşlar. Bu kişinin ismindeki harfler ne? 6 tane kart seçeceğim. M harfi, A harfi, G harfi, I harfi, E harfi, D harfi. 3 tane daha seçeyim. T, Ş, H harfi. M, A, G, I, E, D, T, Ş, H harflerinden biri veya birkaçı olabilir bu kişinin isminde veya soy isminde, nasıl niyet ettiyseniz. Şimdi bir soru sormanızı isteyeceğim arkadaşlar. Bu konuyla ilgili olabilir. Bir dileğiniz vardır, dilek tutabilirsiniz ya da evrenden bir işaret istiyor olabilirsiniz şu anki durumunuzla ilgili olarak. En doğru enerjileri göndermeye niyet ederek bir kart açacağım. Mutlu birliktelik. Mutlu birliktelik kartı çıktı. Arayacak olan kişi belki de sizin çok beklediğiniz bir insan. Evet, belki bencillikleri olan, zamanında sizi üzen, yaralayan ama hatasının farkına varacak olan bir insan olabilir. Bu kişiyle mutlu bir birlikteliğe yeniden başlayacak olabilirsiniz. Bu bir ihtimal. İkinci ihtimal ise eğer bu kişiyle ilgili bir soru sormadıysanız, işte hayatıma bir insan girecek mi? Mutlu olacağım bir insan olacak mı diye sorduysanız ya da bir dilek tuttuysanız da bu kart size bir mesaj olabilir arkadaşlar. Böyle enerjiler çıktı. Bugün yine kısıtlı bir zamanım vardı. O yüzden böyle hızlı bir video çekmek istedim arkadaşlar. Hiç çekmemekten daha iyidir diye düşündüm. Umarım umduklarınızı yaşarsınız. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın, mutlu kalın.